Arkadaşlar şu an A101'den geliyorum. Aldıklarımı göstereceğim hızlı bir şekilde çünkü çok işim var. Hafıza kartı aldım sonunda 16 GB. Süt, yoğurt, 2 tane şu kaplardan aldım salata için. Eşime bundan aldım. İndirimdeydi, bunu kullanıyor zaten. Kendime de 2 tane oje aldım. Biri bu elimdeki renk gibi ten 5. Bana bunu hep soruyorsunuz. Yok bu ne? 312 numara. Gabrini markasını. Ben Gabrini daha önce kullanmadım. Bir de şu koyu bordo, böyle siyah kaçık, siyah değil de bu renkten aldım. Bu kadar. Başka bir şey almadım arkadaşlar. Seni kim aldı?
Cancağızım kızımı almış.
Şöyle dön bakayım bir. Ay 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 manken gibi.
Teşekkür ederim. Çok güzel. Bak böyle cepleri de var. Çok
Cebi de mi var? Bak benim cebini bilmiyordum. Ay, çok güzel olmuş. Güle güle kullan.
Civcivlerim güzel mi ablası, ördeklerim?
<laughs>
Ay yerim sizi.
Her yer koku süs gibi olmuş.
Şuna bak şuna.
Ay çok güzel.
Maşallah. Menekşelerimi görüyor musun ablası? Bak bunlar da diktim, yavruladı.
Evet.
Yeni saksıya geçireceğim bak.
Büyüyünce bir tanesini bana ver bari.
Tamam. Bak.
Şundan da ver bir tane. Evin içine koyayım. Şunu versene bana.
Vereyim onu sana.
Öyle evin masanın içine koyarım.
Ama böyle güneş alacak.
Tamam.
Bak böyle güneş alan yere koyacaksın, camın önüne.
O zaman arka odaya güneş vuruyor. Ay çok güzel. Şunu ver bana, ayır da ver.
Tamam, giderken al onu.
Oraya koy da unutmayayım.
Ya da böyle bir tane kırayım. Bak böyle suya dik koy. 3-5 gün.
Ya bu olmuşu ver işte, niye suyumu şey yapıyorsun?
Tamam al. Yok yani iki tane istersen al.
Ben de bu saksıdan 2 tane var boşta. Onları veririm size gelince.
Tamam.
Başka?
Bunu.
Şunlar da çıkıyor. Benim de lavantalarım çıkıyor. Mis gibi koktu.
Ha.
Biberlerim, domateslerim. Satıyor öyle.
İşte bakla kuru üzüm, ceviz.
Bana karpuz devran görmesin.
Ama daha olmamış. Bir de dışarıda var.
Camide burası. Bakalım onlara da. Göster.
Bunları da böyle şeyden topladım ha.
Çeşmeden mi?
Hayır.
Mesela şöyle yapamıyorsun.
Emek'ten.
Neden? Burada ekmek dolu ya. Bak.
Aa oraya ne oldu? Bak. Yılbaşlarımı buraya koydum.
Ne bunun adı ne?
Kaktüs. Yılbaşı çiçeği.
Hı.
Bu kaktüs. Aloe vera gibi. Bu da bunun ismini bilmiyorum.
Mor çiçek işte. Bunlar? Bunlar hep yol kenarlarında oluyor ya. Ay bunlar ne köklü. Saç gibi.
Bunlar şey, gece bunlar kapanıyor, yaprakları yumuluyor. Gündüz açıyor. Şimdi bunlar hayır bak çoğu açtı bitti.
Ha?
Birkaç tane kaldı. Bu çok bir hafta önce çok güzeldi.
Saç gibi. Bunlar ne yapacaksın? Onu sökeceksin, atacaksın.
Tabii tabii kuruyor. Bunlar da bak yeni yavru çıkardı.
Bunu yere koyman lazım. O büyük yere konur. Bak şu büyük saksının mesela birini şuraya koyacaksın. Yere konur onlar. Öyle masanın üstüne.
Tül çiçeği de oraya koyduk.
Buradaydı ya Türk.
Ay bu da çok güzel. Bu dereotuna benzetiyorum ben bunu. <laughs>
Bunun adı Türk çiçeği. Bak bunlar patlıyor. Böyle şunlar, filizleri şunlar. Bunu sen mi indirdin?
Hı hı. Kayıt hattı oynuyoruz.
Evet, burada da var. Her yer çiçek.
Bak bundan vereyim mi sana?
O ne?
Bu kuruttum. Kışın bunu dolmaya sarmaya atıyorsun. Hazır. Kurumuş.
Ben şey istiyorum senden. Defne yaprağı.
Yapamadım.
Tamam. Dereotu kurusu.
Dereotu mu?
Dereotunun kurusu. Evet böyle.
Aa, alırım dereotunun kurusu.
Hı.
Ama o tül çiçeği falan mı dedim acaba? Bu ne?
O da bir çiçek daha yeni.
İyi, bundan alırım. Bir de defne yaprağı istiyorum. Bir de o çiçeği istiyorum.
Evet de sen bunu da bir şey olmaz. Bu kalabilir.
Uy.
Bunu koyalım anneciğim. Böyle daha tehlikeli.
Hayır ama anne.
Bir şey olmaz anneciğim. Değilse bu bir şey olmaz. Bu hafif. Korkma bundan.
İyi.
İyi, cepleri olması iyiymiş. Ben onun ceplerini yazmıyordu internetteyken.
Var var bak böyle.
Bunları da A101'den mi aldın yoksa?
Yok onu şeyden aldım. Şu Safir'den aldım işte.
Ay.
Safir de gene
Safir miydi?
O kağıdı versene.
9.90.
Her yerde 15 lira bu. Ben bunu 10 liraya aldım.
Gene 99.
9.90 iyiymiş deme de Evren.
10 lira gene. Çok da güzel.
Evet, biz de mi alalım bir tane?
10 lira.
İşte indirime girmişti. 15'ti. Bir yerde 10 liraya aldım.
Hala hala 10 lira diyorlar.
Nazar boncuklarına da bak, nazar boncuklarına.
Burada. Ah.
Ara öğünüm ben böyle tarçınlı süt.
Bak ben o puding yaptım ama normal puding yapmadım. Senden bir kaşık ye bak, sadece sütlü puding yiyorsun bir kase. Şurada küçük yaptım bak burada. Devranman sana. Küçük bir buradan al. Oradan alma. Ondan bir tane ye bak, çok güzel.
Bu ne?
O yemek. Hemen pilav yap.
Buna ne yapacağım? Ben pilav yemem.
Azıcık pilav yapacağım. Hemen mangal yapacağız. Elektrikli mangal yani.
Kendinize yapın pilav o zaman, ben yemem. Ya da bulgur yap.
Bulgur mu yapayım?
Ama ıslattıysan yapacaksın mecbur. Pirinci ıslatmışsın artık yap.
2 kaşık yersin, 2 yemek kaşığı.
Hani ben yemem. Evet, burada pilav yapıyor annem. Pirinci ıslatmasaydı şey yapacaktık ama artık ıslatmış, o yüzden pirinç yapacağız. Tereyağında.
Atayım mı birazcık içine bulgur?
Yok yok.
Karışık ya da yapıyorum. Güzel oluyor diyet için. Ay yavaş.
Hayır.
Hı?
İstemem.
He. Ne yapıyor?
Burada da şey aldık biz. Şalgam aldık. Büyük aldık şalgamı. Şimdi onun yarısını annemlere koyacağız. Burada da ben ara öğünümü yapıyorum.
Kakaolu süt mü?
Tarçınlı şey var mı? Boş şişe var mı? Sonra bana getirir misin?
Boş şey.
Bunlar da ne oluyor?
Büyük.
Ne? Burada olmaz ki buraya kadar.
Anne bunu nereye dökeyim sizinkini?
Dur.
Sürahiye mi döksek ya da? Yemekte de içilecek ya.
Bak bir şuna doldur, şu 1 kilo. Bir de şu sürahiye doldur, tamam.
Hı. Hı. Rüveyda sen bunu tut. Bu tarafa geç. Altına getir. Nereden aldın? Bak kokoşa bak. Yüzüğe de bak yüzüğe. Yüzüğünü göster.
Bu da eşim şey yerde sevgililer günü müydü?
Görünmüyor ki.
Ne günüydü bu geçen? Anneler günü.
Anneler günü hediyesi tek taşı.
Hediye aldım.
Öbürünü ver.
Bu da gümüş.
Bunları Çanakkale'den mi aldın?
Hayır, bu gümüş, bunu şeyden aldım. Ümre'den aldım. Bunu buradan aldım.
Annem hacıya gitti geçen sene. Bunu Ümre'den aldı.
Bu gümüş.
Bunu Çanakkale'den aldı sandım.
Bunu buradan aldım, konaktan. Takım yaptım. Takım yaptım bundan bunu.
Evet, şimdi salatayı yaptım. Bu roko salatası. Domates ve salatalık ve biraz maydanoz var. Roka var bolca. Burada annem pilav yaptı. Tereyağlı nohutlu pilav. Bu ne? Bu böyle şey. Ne? Bir saniye şunu çıkarayım. Zeytinyağını bulamadım. Salataya limon koydum. Anne zeytinyağı nerede? Anne! Zeytinyağı. Yok. Tuz koyuyorum. Şöyle. Limon ve tuz koydum. Zeytinyağı yok.
Şurada dolap aç.
Açtım işte.
Altı aç.
Alta da baktım.
Bak cam şişe var yoğurtun burada. İşte var onda.
Bu.
Heh, onu dök.
O. Zeytinyağı da koyduk. O da stok zeytinyağı.
Bunu
Şimdi bunu karıştırıyor ve tabağına koyuyorum. Salata tabağımız. Ne yaptın sen içeride?
Şunu. Şunu kaldır bakayım sen bana biraz. Şey masaya şey yaptım da Devran'a dedim sen çevir bunları.
Yaktınız mı?
O yavaş bir şey yani yavaş yavaş otursunlar hemen orada çevirsinler. Alo. Ha, aleykümselam. İyi sağ ol, mutfaktayım.
Ver benim.
Konuşuyor.
Versene benim.
He, balkona çıkmıştım. Anne.
Arkadaşlar şu an saati göstereyim size. Gece saat 1'i 20 geçiyor ve biz bayağı geç geldik. 11'e geçiyordu. Nazlı burada. Bay bay yap babalara. Nazlı eniştesini çok özlediği için ağlamış bugün evde. Enişteme gideceğim <laughs> diye. Bu da eniştesine düşkün. Neyse abim bu saatte yani getirdi çocuğu. Bu saatte de bir saat oluyor, 12 falandı. Uyumamış, ağlamış, bayağı getirdi. Bizde kalacak değil mi aşkım? Uykusu var. Hadi uzan aşkım. Uzan yatağına. Ne aldığımızı gösterip bu videoyu burada kapatacağım. Birkaç gün video gelmeyecek çünkü ben Çeşme'de olacağım. Bugün cumartesi, yarın pazar günü gideceğim. O yüzden belki 3 gün 4 gün video gelmeyebilir. Raf aldık. Annemin rafından gördünüz zaten onda da. Annemle birlikte gittik aldık bunları. Eve gelmeden önce. Daha doğrusu annem aldı sağ olsun. Sonra burada defne yaprağı, bir de ada çayı var. Bunları annem kendisi kurutuyor. Burada gördünüz zaten birisi var. Annemin oturduğu Bornova tarafında kendileri yapıyorlar bu şalgamı. Oradan Devran aldı. Çünkü çok lezzetli. Bu annemden aldığım çiçek getirdim. Burada yüzük var. Onları göstereceğim. Şu üçlü vakumlu saklama kabını aldım. Çok da memnunum şu an yani. İyi ki almışım diyorum. Hatta bir paket daha mı alsaydım ne? Çünkü 5 liraydı bunun böyle kutusu. Yani üçü 5 liraydı. Şimdi şu şöyle 3 boy gördüğünüz gibi. Bu en büyüğü. Şu kapağın burasını açınca havası gidiyor.
Açıp kapatıyorsun. Böyle bunu kapatıyoruz. Plastik ama böyle biraz kalın plastik. Bunu böyle koyuyorsunuz rahat bir şekilde. Bunu kapattığınız an havası çıkıyor ve bu kapak açılmıyor zaten bu şekilde. Böyle 3 boy bundan gerçekten 4.99. Annem almadı ama ben aldım çünkü seviyorum biliyorsunuz. Şöyle bir tane tepsi aldım. Bu demir. Şöyle çok güzel değil mi? 2 kişilik kahve sunumunda falan bunu aldım. Çok hoşuma gitti. Ve bunu eşim istedi. O gelmedi. Biz annemle gittik ama şöyle buna işte dübel, mübel, torn, vida falan o tarz şeyleri koyacakmış malzeme şeyinde. Bunu onu aldı. Bu kaç paraydı biliyor musunuz? 2.99'du fiyatı. Şaka gibi bayağı güzel fiyatları. 4.99. Bu 5 lira. 2.99. O rafı 10 liraya aldık. Şimdi videoyu düzenliyorum. Saat 2 oldu ama vaktim yok. Yarın çok işim var evde. Biliyorsunuz gideceğim için saat 2'ye kadar düzenliyorum. Yani bu videoyu çok çok uykum gelmesine rağmen yetiştirmem gerekiyor. En son yüzükleri gösterecektim. Nazlı'nın uykusu çok geldi. Ona süt falan verdim. Uyudu o şimdi. Şu yüzükleri de gösterip videoyu kapatacağım. Şöyle eklem yüzüğü, altın sarısı, gümüş. Şöyle taşlı aldım iki tane. Bir de şöyle siyah var. Hemen şöyle takıp göstereyim. Şöyle duruyor bakın. Mesela bu altın sarısı olan. Ben çok seviyorum, zevk meselesi ama ben böyle eklem yüzüklerine bayılıyorum. Şöyle duruyor. Mesela şu siyah olan serçe parmak için. Şöyle. Ben çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Mesela gümüş olan var. En çok şu sarıları <laughs> beğendim ben. Şu mesela gümüş. Bir de şu taşlılar var. Bunlara da bayıldım. Bunlar da şöyle taşlı. Bu kadar. Bunları aldım arkadaşlar. Şöyle kaç? 6 tane almışım. Eşim de bir tane yüzük aldı. Böyle çok klas, hani hem spor hem klasik uyuyor ya, böyle siyah taşlı gümüş yüzük. Ondan aldı o da. Böyle. Bu videoyu burada kapatıyorum çünkü saat 2'ye 5 var gece. Nazlı uyudu burada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Birkaç gün beni mazur görün çünkü dediğim gibi anneanneme yardıma gideceğim yazla. Mutfak dolapları falan değişecek. Yenilenmesi gerekiyor.
O yüzden 3 gün 4 gün falan video gelmeyecek. Belki bir hafta kalırım, bilmiyorum. Zaten Instagram'dan paylaşırım. Orada internet yok, bir de bilgisayar yok. Tabii videoda sürekli çekemeyeceğim evdeki gibi. Çünkü iş yapıyor olacağız ama ara ara çekmeye çalışacağım. O yüzden arkadaşlar haber vermek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.